Bugün küçük bir duyuru videosu yapacağım. Yani hızlıca anlatıp geçeceğim. Bildiğiniz üzere zaten motorum yoktu. Onun yerine araba almıştım. Broadway 150 bin liraya. Maalesef ki kaza yaptım. Şimdi kazanın fotoğrafları ekrana gelir. Ondan dolayı şimdi ya yeniden araba alacağım ya da ATV alacağım. Motor neden almıyorsun der iseniz, motor alamıyorum. Çünkü ailemle empati kurmaya başladım. Yani sonuçta onların tek oğluyum. Ondan dolayı bir şey diyemiyorum. Çünkü canımı önemsediklerini gördüm. Ve dediğim gibi onların tek oğluyum. Benden sonra çocuk denemişler ama maalesef olmamış. Annede zehirli kuatır var. Yani çocuk 6 ay yaşıyor. Ondan sonra ölüyor. Yani ondan dolayı onların da kalbini kırmak istemediğimden dolayı ya ATV ya da araba alınacak. Ama ne zaman alınacak bilmiyorum. O zamana kadar da Allah'ın izniyle oyun kanalı olacak gibi bir şey şu anki Motovlog kanalı. Yani zaten oyun kanalıyla Motovlog kanalını birleştirmiştim. Artık bu kanalda işte nereye gittiğimi, nereye gezdiğimi, tozduğumu, aklınıza ne geliyorsa yani eğlence kanalı gibi bir şey oldu yani bu kanal. Aklımıza ne eserse, ne ederse yapmayı düşünüyorum. Bu arada şu an kanala yüklenilen videoların çoğu eski oyun kanalından olan videolar. Büyük ihtimal o kanaldan gelen bir izleyiciyseniz bilirsiniz tabi. Ondan dolayı şu an 20 Mart'a kadar stoğumuz var. 20 Mart 2026'ya kadar video stoğumuz var. 21 Aralık 2025'ten 17 Şubat 2026'ya kadar uzun video stoğumuz var. O da akşam 8'de olacak şekilde her gün düzenli bir tane.
18 Şubat'tan 20 Mart'a kadar da her güne 3 video olacak şekilde öğlen 1, akşam 5.30, gece 11.30 olacak şekilde her güne 3 tane olacak şekilde video var 20 Mart'a kadar. Ve bunu yapay zekaya söylediğimde de bana dedi ki 1000 abone olmasam bile dedi en kötü 500-700 abone olursun dedi. İnanıyor muyum? Pek sanmıyorum ama belki de olur. Bu arada bu gördüğünüz ekrandaki kayıp aile yazıyor ya mesela. Bu da benim çıkarttığım manga. Yani daha tam komplesi çıkmadı da Mart'a kadar ne kadar kısmı çıkar bilmiyorum. Webtoon'dan bulabilirsiniz. Komedi, drama sekmesinde tuvale giriyorsunuz. Tuvalden komedi ve drama seçeneklerinden birine tıklarsanız gözükebilir. Belki, bilmiyorum. Ya izlemek, aman okumak isteyen zaten her türlü bulur. Ha, linkini koyar mıyım alta? Tabii koyarım. Niye koymayayım? Şarkım vardı zaten biliyorsunuz. O şarkının normalde bu Motovlog kanalındaydı. Onu da buradan kaldırdım. Diğer oyun kanalını iptal etmiştim ya. O kanala koydum. Ki o kanal tertemiz olsun diye. Sadece bir tane şarkı var. Başka bir şey yok. Bir tane de masa oyunu yaptım. Ki zaten bu masa oyunu benim ortaokul zamanımdan kalma bir masa oyunuydu. Benim kendi oluşturduğum. Onun sadece tek eksiği tasarımı. Tasarımı da yapıldıktan ve halledildikten sonra onu da Allah'ın izniyle piyasaya sürmeyi düşünüyorum. Şu anlık hedefimiz 1000 aboneye ulaşmak. Pek iç açıcı olmasa da şu anki gidişatımız. Bu manganın ilerleyişi, eğer takip ederseniz güzel bir manga olduğuna eminim. Çünkü biraz hayal gücüm yüksek diyebilirim. Biraz böbürlenmiş gibi oluyorum ama şarkıyı da dinlerseniz dediğim gibi zaten linkini koymuş olurum videonun altına. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.